İnsanlar neden saldırgan davranıyorlar?
Yakışıklım, güzel yüzlüm, Allah sevgisi olmayınca, Allah korkusu olmayınca hayvandan geldin diyorsun adama, sen bir hayvansın diyorsan, bakıyor hayvana, hayvan saldırgan. E ben de hayvan olduğuma göre ben de saldırganım diyor adam mantık olarak. E, dolayısıyla Allah'ın kulu olduğumuzu, Hazreti Adem ve Havva'dan geldiğimizi, Allah'ın ruhunu taşıdığımızı insanlara anlatırsak insanlar birbirine saygı sevgi duyarlar. Ama sen böcek gibisin, bakteriden geldin, senin atan bakteridir, efendim kurbağadır, şempanzedir falan dersen insan insana saygı duymaz. Ve tahribat da çok büyük olur o zaman. Yani zulmün kökeninde bu var. Gelenekçi ortodoks sistemde de kadınları hayvan yerine koyma var. Yani insanla hayvan arasında görüyor. Darwinizmde de kadını yine insanla hayvan arasında görüyor. Şimdi iki güç birleştiğinde insanlığın yarısından nefret eden bir dünya meydana geliyor. Kadınlardan nefret eden sistemde bir sürü homoseksüellik gelişiyor. Bakın hiç ummadığımız yerde homoseksüelliğin ne kadar gelişmiş olduğunu gördük. Hayretler içinde kaldık. İşte hiç ummadığımız yerlerde homoseksüellik adeta sacayak gibi oturmuş. Nereye dönsek homoseksüelle karşılaşıyoruz. Ve sessiz sedasız bu bela gelişmiş. Yani çok gizli bir sistem ve bütün dünyada bir dayanışma içinde homoseksüeller. Dünyanın her yerinde bir dayanışma içindeler. Ama gelenekçi ortodoks sistem içine de sızması ve felaketin orada da yayılmış olması çok korkunç. Yani onlar ben direniyor zannettim yani kabul etmezler falan. Kabul etmişler adamların birçoğu. Bünyelerini almışlar, girmiş yani. İtiraz etmemelerinden zaten şüpheleniyorduk. Hiç itiraz etmiyor homoseksüelliğe. Gayet ılımlı davranıyorlar. E sonunda bak felaket sardı evlerine, bacalarına, her yerini sardı. Aynı Lut devri gibi, Hazreti Lut devri gibi.